İdrar yolu enfeksiyonundan şüphelenildiğinde mutlaka tam idrar tahlili, gerekirse idrar kültürü yapılmalıdır. Tam idrar tahlilinde idrar yolu enfeksiyonu saptanırsa geniş spektrumlu bir antibiyotik başlanır. İdrar kültürü sonucuna kadar çocuk bu antibiyotiği kullanır. İdrar kültürü sonucunda üreme olup olmadığına ve antibiyogram tablosuna bakılarak e, verdiğimiz antibiyotiğin doğru antibiyotik olup olmadığına karar verilir. Doğru antibiyotik ise tedavi on güne tamamlanır. üç gün ara verilir. dördüncü gün idrar tahlili ve idrar kültürü tekrarlanır. Tedaviye rağmen ateş düşmüyorsa o zaman ikinci bir antibiyotik tedaviye ilave edilebilir ya da tedavi enjeksiyon şekline çevrilebilir. E, idrar yolu enfeksiyon tedavileri çok basit tedavilerdir ve çok yüz güldürücü tedavilerdir. Tedaviye rağmen sonrasında çocuk çok sık idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsa o zaman mutlaka taş ya da idrar yollarında kaçak dediğimiz reflü akla gelmeli ve mutlaka bir tüm karın ultrasonu ve voiding dediğimiz alttan görüntüleme ile çocuktaki sorun neyse e, bunun araştırılmasına gidilmelidir.